Kapadokya'nın balıkçısı Nevşehir Sahil Balık'a hoş geldiniz. Her yıl olduğu gibi bu yılda balık sezonumuz açılmıştır. Bu yıl 14. yıl dönümümüzü kutlamaktan kıvanç ve mutluluk duyuyoruz. Bu sene sizlere balık çeşitlerini tanıtmak istiyorum. Şimdi Nevşehir halkı genellikle hamsi, istavrit, yani diğer çeşitleri yeni yeni tanımaya başlıyor. Diğer balıklarda müsaadeniz olursa ben tanıtmak istiyorum size. Mezgit balığımız tadı, lezzeti süper bir balık. Karadeniz'in %90'ı aynı Nevşehir'de hamsi tüketildiği gibi mezgit balığı tüketir. Barbun balığı keza gene öyle. Yani kızartması yağda tavada çok güzel olur. İstavrit balığımız kızartması tavada yağda çok güzel olur. Yine aynı Karadeniz istavriti. Sardalya balığından özellikle bahsetmek istiyorum. Sardalya balığı şu balık çeşitlerinin içinde omega 3 en fazla olan bir balık türüdür. Maalesef Nevşehir'de bunu biz bilmiyoruz. Nevşehir halkına özellikle bu balığı tavsiye ediyorum. Hamsi balığımız gene fiyat bir çıkıyor bir düşüyor. Dün 150 idi, geçen hafta 100 idi, bugün 200 lira. Yarın ne olacağını Allah bilir. Çünkü balıklarımız günlük geldiği için fiyatlar günlük değişebiliyor. Alabalık, çupra, levrek zaten mevcut bilinen balıklar. Şöyle kalkan balığımız var. Bilinmeyen bir balık. Özellikle yağda, tavada, fırında tavsiye ederim. Çok kaliteli, çok güzel balık. Dilim somonumuz var. Bu Norveç'le sakın karıştırmayalım. Bu bizim yerli üretimimiz olan Türk somonudur. Özellikle bunu birçok yerde Norveç balığı diye satarlar. Ama bizim orijinal Türk somonumuzdur. Deniz levreklerimiz var. Kaya levre, özellikle bunun da tadı güzeldir. Lüfer balığı aynı şekilde denizin prensidir. Bu sene inşallah balıklarımızı tanıyalım. Alırken ve yerken daha bilinçli ve daha lezzetli balıklar tüketmeye gayret edelim. Bu şekilde balık ekmeklerimiz ister tavada ister mangalda genellikle kılçıksız hamsiden yapılan balık ekmekleri var. Ondan sonra salata çeşitlerimiz var. Mangalımızı geliştirdik bu sene, daha bir bambaşka oluyor. Turnip şalgamımız değişmeyen damak tadı aynı şekilde devam ediyor. Ve kendimize has turşularımız, kendimiz yapıyoruz çünkü. Doğal, her şeyle doğal. Turşularımız aynı şekilde. Restoranımız 50 kişilik restoranımız bu sene daha bir bambaşka hizmet vermeye çalışacağız inşallah. Yenilikleriyle, ondan sonra değişiklikleriyle.
5 tane ekmek arası hazır.
Tüm Nevşehir halkını Kapadokya'nın balıkçısı sahil balığa bekliyoruz.